Merhabalar. Evet, birçok annemizin kafasında sürekli soru işareti olan, acaba bebeğimi uyandırmalı mıyım? Uyuyan bebeği beslemek için uyandırmak gerekir mi? Uyandırmazsam acaba açlığını fark etmez mi? Acaba kan şekeri düşer mi? Evet, çünkü biz size doğumdan sonra değil mi hastanede özellikle sürekli uyandıralım, emmesi gerekiyor. İşte kan şekeri düşmesin, sarılık olmasın diye sürekli hastanede doğumdan sonra bunu söylüyoruz. Ama eve geldiniz, bebeğiniz artık yani emiyor, çişini kakasını yapıyor, her şeyini. Bazen ard arda emiyor, bazen ama uzun süre uyuyor ya da gece bir baktınız siz uykuya dalmışsınız, duymamışsınız. Bir bakmışsınız 5-6 saat geçti, acaba bir şey olur mu bebişime diye ne kadar endişe ettiğinizi biliyorum. Şimdi doğumdan sonra yeni doğan dönemi dediğimiz ilk bir ay, özellikle ilk 15 gün çok çok önemli. Çünkü işte daha dış ortama adapte olacak, daha midesi çok küçük, daha çok çabuk yoruluyor. O yüzden hem sarılık olmasın, çünkü sarılığı çiş kakayla atıyor. Çiş kaka yapması için de beslenmesi gerekiyor. O yüzden sürekli uyandırıyoruz. Yani şöyle, sürekli her istediğinde emziriyoruz. Ama uyuyorsa gündüz mutlaka 2 saatte bir uyandırıp iki göğsü en az 15 dakika 15 dakika emzirip gece 3 saatte bir uyandırıp mutlaka emziriyoruz ki bebeğimiz hem doğumdan sonra belli bir kilo veriyor, hem kilosunu alsın, hem sarılık olmasın, hem kan şekeri ayarlansın diye. Ama artık birinci aydan sonra, hatta 15-20 günden sonra da sürekli doktor kontrolü oluyor. Özellikle de birinci aydan sonra artık kontrole gittiniz. Doğum kilosunun üzerine en az 600 gram almış olması lazım. Kilosunu aldı. Artık sarılık riski gitti. Çiş kaka bol bol yapıyor. Çok güzel aktif emiyorsa artık göğüsleriniz yumuşadı. Olgun süte döndü. Sonra bebeğimizi artık biraz kendi rutinine bırakmamız daha iyi olur. Bazen ard arda emebilir. Bazen 4-5 saat uyuyabilir. Özellikle gece artık ben hani her şey normalse, gündüz çok iyi emiyorsa, dolu dolu çiş yapıyorsa, açık renkli böyle günde 5-6 dolu çişli bez alıyorsak gece pek dokunmayın derim. Zaten mutlaka uyanacaktır, acıkacaktır. Çünkü artık açlığını, tokluğunu bilir. O yüzden de ama günde en az, özellikle ilk 3 ay günde en az bir 8 öğün, 7 öğün, 8 öğün emmesi gerekiyor. Yani 7-8 defa emmesi gerekiyor. Bazen ard arda emer, bazen uzun süre ama totalde biz 24 saatte o kadar emmesini bekliyoruz. Öğün olması için de hani 1'de emdi, 2'de emdi, 3'te emdi, 3 öğün olmadı. En az arada 2 saat geçmiş olması lazım. Bebeğimiz gayet iyi. Bir aydan sonra 1 ile 3 ay arası hiç dokunmaya gerek yok gece.
Yani ne zaman uyanırsa emzirtirsiniz ama şunlar hani gündüz iyi emiyorsa, çiş kaka dediğim gibi bol bol varsa, bazen kaka az yapabilir ya da günlerce yapmayabilir ama çişleri dolu doluysa. Ama gece mesela iyi uyuyor, uzun uyuyor. Ama sabah idrarı, gece idrarı çok azalmaya başladıysa, ilk idrarı biraz daha az ve sarı olur ama sonraki idrar, bir iki idrarı daha sarı renk ve azsa o zaman gece biz uyanmasını beklemeden 3 saatte bir emzirir. Böyle biraz dik tutarız. Şöyle hafif pat pat vurup <laughs> uyandırmaya gerek yok. Ondan sonra zaten ilk 3 ay başını biraz yüksek yatırıyoruz. Hani kusmasın diye. O yüzden de uykuda besleyip yatırabilirsiniz. Ama 3. aydan sonra işte 4, o zaman farkındalık başlıyor biliyorsunuz. Özellikle uyku rutini yapmak için, uyku eğitimi vermek için gece 4 ile 6 ay arası 2 rüya öğünü diyoruz. Yani bir saat 8-8.30'da emdiyse 11.30-12'de hemen bir kaldırırsınız. Emzirirsiniz iyice iki göğsü uykuda. Ondan sonra biraz dik tutarsınız. Yatırırsınız. Hafif siz böyle mesela dik tuttuktan sonra hani gazını pat pat diye hani siz böyle hafif hafif hareket edersiniz. Ondan sonra yatırırsınız. Orada altı kirliyse hemen zaten o aylarda çok çiş kaka yapmaz. Bezine böyle krem sürün. Hemen bezini değiştirebilirsiniz. Hani ıslak mendille de silersek uyanır. Sonra 3-3.30 gibi yine aynı şekilde kaldırırsınız. Uykuda beslersiniz. Rüya öğünü. Böylelikle 6. aydan sonra da zaten 4-6 ay arası gece 2 defa rüya öğünü yaparsak, tabii gündüz iyi besleniyorsa, gündüz sık emiyorsa, emmiyorsa o zaman yine 4-6 ay arasında <laughs> gece 3 saatte bir uykuda kaldırıp emziririz. Yani uyanmasını beklemeden biz kaldırıp emziririz. Sonra 6 aydan sonra gece 1 ya da 2, 9 aydan sonra da aynı şekilde, isterse 6 aydan sonra zaten bebeğiniz uyuyorsa, gece beslenmesi istemiyorsa beslenmeyi yani tamamen bırakabilirsiniz uyuması için. Yani ilk ay mutlaka uyandırıyoruz bebeğimizi. Ama 1. aydan sonra artık bebeğimizin çişini, kakasını, gelişimini, kilosunu takip ederek biraz daha kendi rutinine bırakıyoruz. Bazen dediğim gibi 2 saatte, bazen 3 saatte bir emer. Kan şekeri düşerse de zaten çılgınlar gibi kan şekeri ajitasyon dediğimiz böyle hatta ağzında meme varken böyle aramaya başlar. Memeyi ağzına tutamaz. Hatta bazen bir kaşık böyle süt saat veririz. Böyle bir onu aldıktan sonra bir rahatlar, sonra emmeye başlar. Yani açlığını, tokluğunu artık bebeğimiz her şekilde bilir. O yüzden çok uyandırmanıza gerek yok. Eğer iyi emiyorsa, çişi kakası iyiyse, beslenme, kilo alımı, gelişimi, her şeyi iyiyse, keyfi yerindeyse bırakın uyusun.